Yani peki bu implant dişi kimlere uygulayabiliyoruz? Bunun bir yaş sınırı yok sanırım.
İmplant aslında alt yaş sınırı var. İmplantı biz 18 yaş üstündeki tüm bireylere ekstra bir hastalığı yoksa, kontrolsüz bir diyabet durumu yoksa veya bunun yanında işte genel tüm vücudunda bir kemik erimesi, üst düzeyde bir kemik erimesi yoksa veya sistemik hastalığı kötü, sistemik durumu kötü hale getiren işte kalp problemleri yoksa biz bu hastalara uygulayabiliyoruz.
Herkese. Yani sadece bunlar için geçerli.
Evet, bunların da kontrol
Çocuklara uygulanamıyor o zaman, değil mi?
implant tedavisi çocuklara uygulanamıyor. 18 yaş altındaki bireylere de uygulayamıyoruz. Bunun sebebi ise daha büyüme gelişimleri devam ettiği için implant da stabil bir yapıda olduğu için yani dokular hareket ediyor ama implant hareket edemiyor. Bunun için bu alt yaş sınırlarında
Ha, evet.